İyi günler efendim. Tatlı çocuklarım, şekerlerim, lokumlarım. Neredesiniz siz ya? Beni niye tıklamıyorsunuz? Cici çocuklarım benim. Hadi bakalım hayal dünyasına gidelim beraber. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane obada koyun sürüsü varmış. Bu koyun sürüsünün yanında hep anneliğini emen bebek kuzular varmış. Me, me, me diye. Ama onları çalıların arasından dikkatle bakan gözlerini, dişlerini cıgır cıgır çeviren bir kurt varmış. Kurt varmış. O zaman kurt onları böyle çalıdan gözetliyormuş. Gözetliyormuş. Annesiyle kuzunun biri sürüden yavaşça ayrılmışlar. Daha doğrusu yavaşlamışlar. Çünkü annesinin ayağına, tırnağına taş girmiş. Annesinin canı yanıyormuş. Yavru da diyormuş ki annemin canı yanıyor, biz yavaş gidelim diyormuş. Çoban almış sürülerini götürmüş flütüyle. Vu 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 diye gidiyorlarmış. Çalıların arkasından onları yine takip ediyormuş. Oh be diyormuş annesiyle tazecik bir kuzu geliyor bugün beni ziyafete diyormuş. Ama tilki de bir annemiş, onu da dikkatle dinleyin. Onun da çocukları varmış, yeni daha doğum etmiş, daha emen bebekleri varmış tilkinin de, kurdun. Ondan sonra kalkmış, onlar ayrılınca ormanın kenarından bir tane avcı, kötü bir avcı, oh be demiş, ben kuzuları demiş, dan dan vurayım demiş, kuzuları demiş çeviririm akşam demiş. Tam onları dan dan vurmuş, annesini vurmuş kuzunun. Kuzu yapayalnız kalmış çocuklar. Ağlıyormuş. Anne, anne meme, anne meme, me, me, me diye. Bir ona çevriliyormuş, bir ona çevriliyormuş, bir ona gidiyormuş, bir ona gidiyormuş. Ne yapacağını şaşırmış. Kurt bakmış, demiş ki, aa, bu Kuzucuk yalnız kaldı demiş. Bunu şimdi demiş benim kurt arkadaşlarım demiş kapar onu demiş. Yer demiş. Ben onu demiş usulca alayım götüreyim demiş yuvama demiş. Ama bak şuna da bakın. Ormandaki bütün kurtlar kurdu dikkat ediyorlarmış. Eyvah diyorlarmış, kurda bugün ziyafet çıktı, ziyafet çıktı diyormuş. Onlar inceliyorlarmış onu. O usulca kuzuyu almış, ağzına geçirmiş, onu yuvasına götürmüş çocuklar. Kurtlar da onu takip ediyormuş. Tabii artık annesini öbürkü kurtlar alıp sürüp yiyorlar. O ancak kuzucuğu kurtarmış. Evine götürmüş yuvasına. Küçücük de onun şeyleri varmış, yavruları varmış. O yatmış. Demiş ki kuzuya, bak ben şimdi yatıyorum. Benim çocuklarım beni emecek. Sen de bir yandan em beni demiş. Burada niye gösteriyor? Anne sevgisini, anne şefkatini değil mi çocuklar? Kurt da olsa, kuzu da olsa, canavar da olsa demek anne şefkati fazla geliyor. Onu böylece senelerce büyütüyor. Kocaman bir koç oluyor. Kocaman bir koç. Onlar da yanındaki kurt kardeşleri de onlar da büyüyorlar. Ama artık onlar arkadaş oluyorlar birbirleriyle. Hiç onu cezalandırıp ya da onu yiyip içme yapmıyorlar. Öbürkü kurtlar da ona inanıyorlar artık. O diyorlar kurdun çocuğu. Biz onu elleyemeyiz. Bir gün kurt diyor ki onları çocuğu olarak görüyor. Çocuklar diyor, ben biraz gideyim, avlanayım, sizi bir şeyler getireyim. Ama kuzu yani koç et yemiyor biliyorsunuz. O ne yer? Ot yer. Ama ne yapıyor kurt annesi onu? Onu ot getiriyor. Taze otlar getirip yediriyor. Ayrım edebiliyor bak çocuklar. Kendi çocukları et yiyor. Koç ot yiyor. Neyse bu gidiyor. Yuvadan çıkıp gidiyor. Gidiyor ama koç diyor ki annem benim dışarıya çıktı. Annemin başına bir şey gelebilir. Kaza gelebilir. Ben annemi takip edeyim diyor. Anne olarak biliyor ya onu. Onu takip ediyor. B, B diye takip ediyor. Kurt gidiyor. Bir tane tavşan avlıyor. Bir tane yine sincap avlıyor. Onları ağzına alıp tam yuvasına getirecek. Kurt diyor ki kendi kendine, aa diyor, öbürkü çocuğumun yemeğini unuttum. Onu da bulmam lazım diyor. Tam geliyor dağın kenarına.
Bir tane azgın avcı şak diye kurdu vuruyor. Kurt vurulunca ayağından vuruluyor. Çok atik bir kurtmuş. Ayağından vuruluyor, düşüyor yere. Aa, bir bakıyor koç, aman diyor anneme vurdu diyor. Hemen ormana koşuyor. Önce kendi gidiyor. Ağzıyla annesini çekmek istiyor. Kurt büyük olduğu için onu koç taşıyamıyor. Ne yapacak? Hemen gidiyor. Kurdu baba annesinin kurt arkadaşlarını çağırıyor. Annem benim vuruldu. Tabii hayvanca onlara şey diyor. Pe pü diye. Onlar hepsi bir ordu olup hemen onu usulca yavaş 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 çekip götürüyorlar ormana. Orada herkes, tabii onlar hayvanlar kendi kendilerine yardımlaşmaları var, iyileştirmeleri var. Biri et yapıyor, biri toprak koyuyor, biri merhem yapıyor, biri suyunu veriyor ağzına. Bu kurt yavaş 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 iyileşiyor. Diyor ki kurt arkadaşları da, kurt arkadaşlarım beni kim kurtardı? Beni avcı vurdu. O da ne diyor kurtlar? Senin koç oğlun kurtardı. Seni o bize haber verdi getirdi diyor. Ne oluyor burada masal çocuklar? Yapılan iyiliğin karşılığı bir gün ona dönüyor. Hadi öpücükler, iyi günler. Tıklamayı unutmayın beni.